Tamam oluyor. Başlatayım mı?
Tamam hadi başla.
Başlattım. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Slurp abiyle birlikte Ranked Reload oynayacağız. Merhaba Slurp abi. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim, sen abi?
Ben de iyi. Sen bir tık heyecanlandın gibi ya.
Evet.
Tamam sen sakin kal.
Ben şuraya atlayacağım direkt.
Ben de oraya atlıyorum.
Dead.
Helal. Ya A R'ye var bak. Burada mavi.
Yok, gerek yok, ben aldım adamdan.
Sen full sen ben fullleniyorum iki dakikada hemen. Gel direkt double atalım ya.
Ha okey tamam. Dur, ben bir shockwave alacağım şunun yerine.
Altın. Biri şurada. Biri altında.
Ben geldim. Uzaktan tarayalım bence. Ya daldım ben.
Dead bu.
Tam şurada adam var demiştin değil mi?
Adamın pusuşu görmen lazım. Aynen.
Hı, şurada diğeri.
Aha gelemedim. Ölme.
Oo.
Crack.
Net.
Helalsin. Almak ister misin bunu?
Yok, ben onu almayacağım ama mamutu alırım.
Yani mamut işaretlemiştim zaten.
Mermisi sen aldın mı abi?
Ha, pardon bana gelmiş.
Mamutun mermisini ha. Yok, sıkıntı değil.
Ha bak ben şurada da birini öldürmüştüm. Adam.
Ha adam var, adam var, adam var. Evet.
otuz üç.
Havada bir tanesi. Diğeri de şurada. elli altı.
Neyse.
En yukarıda, en yukarıda o.
Ha burada da mamut varmış zaten. Dur ben de bari bunu alayım. Big atayım sana.
Olur. Hı, sağ ol. Y- Şuraya istiyorsan tarayabiliriz.
Diğeri nerede?
Altında bir tanesi. Altında, altında adam. Alır mısın sen onu?
Alırım alırım.
Ha, ben diğerini aldım. otuz altı.
yüz yetmiş. Abican.
Ama cam bastı. Evet, senin vurduğun adam cam bastı bu arada.
yirmi.
Oo. Dead.
kırk.
Dead.
Helalsin be. Sen nesin böyle? Benim mavi pump neredeydi ya?
Abi Cag Cag'ı sen al istiyorsan. Al. Sen bas.
Olur. Dur ben pump'ım nerede benim? Pump'ımı geri verin. Ha, aldım aldım.
Pump'ın bu mu abi? Bak Thunder.
Al yok.
Hı. <gasps>
Adam.
Adam mı var?
Aynen.
Oo, çok hızlı geldi. Third partlemem şaşırtıcı vallahi adamların.
Aa, sadece tarıyor ya.
Arkadaşı da var.
Ben öldüm.
Nerede arkadaşı? O uzaktaymış bir tanesi. Kaçıyor bu arada ikisi de.
Ya korktular tabii bizi.
Bir tanesi şurada, diğeri
Diğeri bak yalnız.
crack.
Dead bu.
Helal.
Crack. Öl artık dead.
Helalsin abi.
Asıl sen helalsin. Sen taşıyor mu maçı?
Yok abi, aynı ikiliyiz neredeyse. Sen üçsün, ben dördüm.
Ya biz, ben bugün günümde değilim ya. Yoksa biliyorsun sen beni.
<laughs> Oo, çok iyi savaşıyor. Tam alanın ucundalar.
Dur ölme. Geliyorum.
otuz altı white.
Allah.
İkisinin de canı çok az abi. Direkt grappler at.
Nereye gitti bu? Ha şuraya.
Kaçtı. O.
Dead.
Aa, yüz yirmi iki. Helal. Pek.
Biri çaldı.
Hı hı, gördüm onu da.
doksan yedi crack. Gittim.
Alabilir misin?
Dead. Havada.
Helal.
Loot'unu bekliyorum.
Ben şunu aldım. Havada havada.
Arka.
otuz sekiz o. Heh, helal.
Helalsin.
Aa, alamadık ya. Çaldılar ki. O abi dikkat dikkat, ağacın orada.
yüz kırk bir, yüz kırk bir.
Heh.
yüz kırk bir şu.
Ha, bir de arkamızda da var. Oo, ben arkaya gittim.
Bana gelsene.
Geldim geldim. Ama arkaya attın sen beni.
Benim taşım full zaten. Pardon ya.
Heh. Abi bu adam ne kadar...
Crack crack crack.
Ama tek de olabilir ikisi de. Ha, can basıyor, can basıyor, can basıyor.
Ben şuna gidiyorum. İki kişi bunlar. Dur ilk onu. Bu kaçtı.
Crack.
Kaçamadı. Bir can. Sen ölmüyorsun değil mi?
Öleceğim. Dead.
Helalsin. Helal, çok iyisin.
Dead!
Helalsin.
Abi dört can clutch aldım.
Bir kişi daha var.
Evet gördüm.
Bir kişi daha var, gittim.
Ay, jump pad attım yanlışlıkla. Aa, çok korktum. En azından arkadaşın silahı yoktu ya.
Dead. Dead.
Ha, geldim. Helal.
Güzel güzel. Bugün iyi oynuyoruz, iyi oynuyoruz. Kötü oynamıyoruz. Ah!
Aa, şurada. Aa, adam var, adam var, adam var, evet. Aa, medkit.
doksan yedi.
Alabilir misin? Oo hayır. Ölme.
Ölmem ölmem. Sen bana gel de.
Tamam, can, can basıp hemen geliyorum. E, meme yerine değiştirdim, geliyorum.
Oh! Fena klip atıyordum. Öldüm. Alırsın.
Hadi bakalım.
Helal. Hadi aldın. Sen de. A R ile havada tara. Helalsin. Çok iyisin. Çok iyisin. Metalden yap istersen bu ilkleri.
Tamam.
Hadi. Ah be.
Hayır, aldım diğerini ya.
Helalsin helalsin. Çok iyi çok iyi.
Birisi buradan alınıyor mu?
Şurada adam var.
Aa, yok.
Gel gel gel. iki yüz.
Oho abi.
Efendim.
Helal olsun.
Eyvallah.
Evet, gördüm onu. Ama yetmiş yedi white vur. Ya abi bizim gittiğimiz yere tekrar gitmişler.
Dead. yüz bir.
Hoppa.
Dead.
Ya aynı yerde adam var. Bizim gittiğimiz yerde bu arada. Bizim gittiğimiz yerde adam var. Aynı adam var.
Tamam.
Hmm.
Biri yukarıdaymış.
Dead. Bir tanesi de diğeri white.
Kaçsın kaçsın. Sal kaçsın.
Abi onu almalısın bu arada. Gelemem ben oraya.
Biri crack. Full box.
Hayır, iki kişi mi?
yüz yirmi.
Geldim.
Dead. Ay lan. Şemsiye kurtardı beni. Helalsin.
Dead.
Dead.
Oy.
Ölüyorum.
O, ölüyordum.
Öldüm. Adamların hepsini kessin değil mi?
Hı hı. Yok, burada da adam var.
Geldi. Geldi geldi geldi.
Hiç vuramadım. Dur abi, bir pusmam lazım. Çok özür dilerim.
Yok, sorun değil.
Tamam, geldim. Crack.
yirmi.
Dead.
Dead. kırk üç.
altmış. Dead diyecektim. Dead.
Dead.
Abi ya siz şaka mı yapıyorsunuz ya? Bu kadar iyi lootunuz var bir de. Abi adamları iki ve bir atıp atıp duruyorum ya. Bir de çok çok iyi lootları var. Şimdi efsanevi çıktı adamdan.
Ne çıktı?
Efsane pump var ya, Thunder. Ona rağmen alamadı.
Oynamayacaksan alırım.
Yok aldım ben abi. Ama epini alabilirsin.
Tamam.
Para ma ma mavisini.
Mavi pump oynarım ben ya.
Geliyorum. kırk.
Crack.
Alabilir misin onu? Ben geldim de.
Alırım.
Kaçıyor bu arada o. Evet, kaçan bir arkadaş o.
Dead. Buradalar.
Evet biliyorum, dalıyorum zaten.
Kendini patlattı.
Aa, evet gördüm. Cam basıyor evet. Tam durdurdum.
Ben gittim ona.
yirmi sekiz vurdum ona. yirmi dokuz tekrar. Crack. Dead. Arkadaş kaçtı bu arada sanırsam.
Tamam, bu yüz ellilikmiş. Sen ba sen bas bunu.
Alabilir miyim ben? Ya da baş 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 şey.
Hayır hayır, sen bunu bas.
Yok ben bende var. O adam var, adam var etrafında.
altmışlık altmışlık. altmışlık bu.
Tamam. Abi etrafında adam var. Gel gel gel.
Nerede? Aha.
Her yerde. Hayır ya, arkadaşıymış. Abi crack vurdum da o adama.
Ya havada vurdu.
Alırsın onu.
Şu mu?
Evet, o arkadaşı.
Gel.
O arkada da var. Biz sıkıştık.
on altı. yirmi iki yirmi iki. otuz altı. Alırız bunu. Kaçıyor full.
Bence dalma abi, orada adamlar var.
Tamam, onları da alırız. Bak bu fightlıyor.
Ama third party'ler alamayız. Alamayız.
Dead. Dead. Arkaya dikkat et, arkaya.
yirmi dokuz elli sekiz.
Ölme ölme ölme. Ben çek basıyorum. Bu ilin var mı?
Altını kıracaktım. Çok az.
Benim de.
Ya aslında var. O arkada var. O.
Biri öldü bu arada.
Aha, biliyorum. Kaldırmaya gidiyor. Ben de alacağım. Oh, ölüyordum.
Dead.
Helal.
Tamam.
Grabları var mı onun? Hı.
Son iki kişi. Dur onlar fayda değil. Gel gel biz alalım. Bak şimdi şöyle bir şey yapacağız. Bunu at. Bunu at. Üstüne atla. Hop. Kaçtı. on altı crack.
Dead. Son kişi. Abi tek bu arada adam.
Burada burada.
Geldim. Dur kaydı başlatacağım. Kaydı başlatacağım.
Bir şey diyeceğim, ben öldüm sen kayıt başlatana kadar.
Arkadaşlar herkese görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.